Barış, senin okulun falan yok mu? Ne işin var burada bu saatte?
Okuldan erken çıkmış olamaz mıyım?
Tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. Bak bana böyle emrivakiler yapılmasından hiç hoşlanmam. Yani bundan sonrası için aklında olsun, olur mu?
Senden sonra amcamla görüştüm.
Ee?
Yıllardır ortada yokmuşsun. Birdenbire ortaya çıkmışsın.
Sonra?
Sonrası hiç piyasada yokken, bir kere bile gitmemişken, uğramamışken yanına ben geldiğim gün neden geldin? Bir cevap verecek misin?
Tabii vereceğim. Ama burada böyle ayaküstü olmaz. Bak ne diyeceğim, sen burada beni bekle. Ben bir üstümü başımı alayım. Gidelim bir yerde oturalım, konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum ben hemen.
Demet. Cem Bey'le konuştum. Senin işlerinden çok memnun. Bundan sonra Nergis gelmesin bana, hep Demet gelsin dedi.
Demiştir sağ olsun. Da ben yani Cem Bey'e gitmeyi çok istemiyorum Melda Hanım.
Neden?
Yani ne bileyim hani doğru bulmuyorum.
Ay Demetciğim, yani Cem Bey iş haricinde evden de çalışıyor. Yani sen onu home office gibi düşün, ev gibi düşünme.
Yani biliyorum da
Bir şey mi oldu?
olmadı ama
Demetciğim, bu işin başında kim var biliyorsun, değil mi?
biliyorum. Biliyorum Melda Hanım. Yanlış anlamazsanız size bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben geçen sefer Cem Bey'in evine gittiğimde yalnız değildi galiba.
Nasıl yani?
Yani Tülin Hanım da oradaydı sanırım.
Hı. İnsanların özel hayatı bizi ilgilendirmez Demet. Bence sen elindeki işi hallet. Gerisine de karışma. Tamam mı?
Peki.
Lütfen.
Efendim? Efendim Tayfun. İşteyim. Çıkışta. Tamam. Tamam. Hı hı. Görüşürüz, tamam.
Kızım, güzel kızım.
Ya niye karışıyorsun ki sen?
Ne?
Niye karışıyorsun? Ben halledecektim.
Kızım aklım çıktı seni orada öyle görünce. Yetişmeseydim kim bilir neler yapacaklardı daha.
Ya sana ne?
Ne demek sana ne? Bir koy kendini benim yerime.
Koymayacağım. Ne senin yerine koyacağım ne de başkasının yerine koyacağım kendim. Ya bıktım artık ya. Bir düş yakamdan. Çık git, rahat bırak beni.
Aslı, Yağmur'u gördün mü hiç? Biraz önce soyunma odasına gidiyordu. Hı, tamam canım, sağ ol. Yağmur? Ne oldu canım benim? Niye ağlıyorsun?
Söylemez tabii. Niye söylesin ki? Ben defalarca gittim ona Barış. Konuşmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Yalvardım, yakardım. Sonra oraya haber bıraktım beni arasın diye. Çok bekledim, aramadı.
Neden yalan söylesin o zaman?
Orasını ben bilemiyorum. Yani sen sordun, anlatıyorum işte sana. Bak ben hayatımda bugüne kadar tek bir kişiyi sevdim. Kenan onu benim elimden aldı. Hayatımı mahvetti. Ama ben yine de onunla konuşmak için kaç defa onun yanına gittim.
Anlamıyorum. Yani olanlarla yaptıklarınız çok saçma. Hani mantık dışı.
Ah Barış, sen daha çok gençsin. Çok iyi bir çocuksun, çok safsın, çok iyi niyetlisin. Yani belli ki herkesin her söylediğine inanıyorsun. Ya Kenan seni dışarı çıkabilmek için kullanıyor, bunu göremiyor musun?
Yok öyle bir şey.
Göreceksin bak nasıl çıkacak dediklerim.
Canı da getirecekti karşıma.
Hayvan herif.
Tabii o da kafasını eğdi böyle. Yere bakıyor, bakamıyor ki yüzüme.
Ya şimdi o kadına da takacak kafayı.
Hangi kadına?
Yemekhanede çalışan kadın yok mu?
Hafize teyze mi?
Ya o buldu beni. O kurtardı.
Ne oluyor burada? Ay, Yağmur!
Ya defol git işine bak.
Karışma sen.
Can. Can!
Çekilin kızın yanından.
Ya sen defol gitsene!
Çekilin dedim size. Yağmur bu tarafa gel.
Vay be Hafize. Satır matır ne iş?
Kızım bu tarafa gel. İyi misin?
İyiyim teyzeciğim, bir şeyim yok.
Al işte. Yağmur Hanım da gitti. Ne olacağım, memnun musun?
Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Kimseye de eziyet etmeyeceksiniz, tamam mı?
Hay hay efendim. Ama sana şöyle bir tavsiyem var. Bugünden sonra kendine çok dikkat et. Ve sakın karşıma çıkma. Defol git.
Geldi bırakın kızı dedi.
Hadi ya.
Ya Kerem de çok sinirlendi tabii. Kesin taktı kafayı ona.
Yok canım, o iş öyle kolay değil. Ben gidip konuşacağım.
Kiminle?
Bilmiyorum. Cihan Hoca'yla, Jale teyzeyle artık kim olursa. Böyle hayat mı geçer ya? İyice psikopata bağladı manyak.
Ya Zeynep ya.
Halledeceğiz tamam mı? Ne olur üzülme.
Yeter artık Kerem ya.
Sen oradan bozuk plak gibi söylemeyi bıraksana.
Derdin kiminle onu da anlamıyorum ki. Neden durup dururken böyle başladığın yere geri dönüyorsun?
Kendi halimize takıldık, ne oldu gördün değil mi? Herkes de bir ukalalık. Herkes okulun sahibi gibi takılıyor. Yani illa Kerem delirsin istiyorlar. Hah. Buyurun, geldik işte.
İyi, aferin sana.
Can, sen o ezik tavrından bir kurtulsan iyi olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.